Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Necati. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoya daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seri başlatıyorum YouTube kanalımda. Bu serimizin adı arkadaşlar TİNKERCAD dersleri. Tinkercad'de arkadaşlar biz bu serimizde kısaca ne yapabiliriz, neler var içinde, neler yapılabilir. Mesela Arduino yapacağız, 3D tasarımlar yapacağız. Bu yaptığımız 3D tasarımları siz 3D yazı yazdırabileceksiniz. Tabii benim 3D yazıcım yok. Ama sizde varsa yazdırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar 100 abone için çok teşekkür ediyorum. Kanalımız 103 abone şu anda, yani 100 aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Tinkercad'in şöyle aşağı linkini bırakacağım. Bu arada kesinlikle reklam yok. Hani reklam olarak algılamayın. Şöyle gördüğünüz gibi tinkercad.com'a gidiyoruz. Burada arkadaşlar ilk önce bir hesap oluşturmanız lazım. Hesap oluşturmak da şöyle, benim hesabım var, ben şu an oluşturmayacağım. Yukarıdan şöyle geri gelelim. Göstereyim size. Şurada hemen katıl diye bir gördüğünüz gibi buton var. Tıklıyoruz buna. Burada siz öğrenciyseniz, bu arada ben bir sınıf oluştururum, onu da size göstereceğim. Şimdi kendi kendiniz, yani eğer kendiniz normal kendiniz yapacaksınız, buradan bir hesap oluşturabilirsiniz. Veya öğrenciyseniz, öğretmeniniz bir sınıf açtıysa veya ben birazdan bunu size detaylı bir şekilde anlatacağım. Onun sınıf koduyla katılabilirsiniz. Ben şimdi kişisel bir hesap oluşturmaya göstereyim. Burada isterseniz Apple hesabınızla, Apple kimliğinizle veya Google ile veya e-posta ile kaydolabiliyorsunuz. Burada gerekli bilgileri devam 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 şeklinde verebilirsiniz. Kod falan gelmiyor, merak etmeyin. Hani ben öyle biliyorum. Ben çünkü kod almadım. Kod gelirse de zaten Gmail'inize verdiğiniz Gmail'e kod gelecektir. Şimdi ben buraları geçiyorum. Şöyle en başa bir sarayım. Şöyle. Çünkü kendi hesabıma girmek istiyorum. Şöyle en başa geleyim. Buradan ben giriş yap diyeceğim. E-posta veya kullanıcı adı. Ben şu anda giriş yapıyorum. Ben bir dakika yukarı hesapları pardon, ya da ben videoyu durdurayım. Ben hesabıma bir giriş yapayım. Öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben kendi hesabıma girdim. Hesabımda şu anda hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir arayüz karşılıyor kayıt olduğunuz zaman. Burada sol tarafta 3D tasarımlar, Circuit, bu Circuit devreler anlamına geliyor. Burada Arduino'lar yapabilirsiniz. Bu kod blokları ne oluyor acaba? Herhalde bu Scratch gibi bir şey, bilenler vardır. Dersler gibi bir şey var. Bu dersler sınıfa katıldıysanız gözüküyor. Onu da anlatacağım. Şimdi 3D tasarımlar kısmına geldiğimizde burada yeni bir tasarım oluştur diyelim hemen. Hani ne olduğunu, nasıl olduğunu bir gösterelim. Bir girelim şu anda.
Bu arada arkadaşlar ben de Chrome'dan girdiğim zaman Tinkercad'e gerçekten kasıyor. Onun için ben Firefox'tan girmeyi tercih ediyorum. Hani biraz daha az kasıyor. Gördüğünüz gibi girdiğimizde bizi şöyle bir arayüz karşılıyor. Yanında kutular, silindir, küre, scribble. Bu scribble çizim anlamına geliyor. Çizebiliyorsunuz. Şöyle yukarı çekelim. Bakın burada çalışma düzlemimiz bizim şu mavi alan. Bu bizim çalışma düzlemimiz. Yani biz yaptığımız bütün çalışmaları bunun üzerinde yapacağız. Yani ne yapıyorsak bunun üzerine koyacağız. Şurada bir tane üst, sol, geri, alt ve ön gibi bir küp var. Burada böyle yönünü değiştirebilirsiniz. Hani kolayınıza geliyorsa. Veya sağ tık yardımıyla da şöyle gezebilirsiniz. Şöyle döndürebilirsiniz daha doğrusu. Normal sol klikle de şöyle bilgisayar masa üstünde olduğu gibi şöyle bir kırmızı bir daire açıyor. Bundan seçip gruplandırma yapabiliriz. Bunu da öyle göstereceğim. Mesela hemen bir kutu alalım. Şöyle. Mesela hemen bir ev kısacık, hemen kısacık bir ev yapalım. Şimdi burada şöyle ben biraz yakınlaşayım. Tabi mouse'unuzun tekerleğiyle de ileri geri yapabiliyorsunuz. Fokuslayabiliyorsunuz. Bakın buraya şu anda bir küp attık. Videodan dolayı biraz kasıyor. Mesela bu küpe tıklayınca burada bunun boyutunu ayarlayabiliyoruz. Mesela bakın buradan küçültüp yapabiliyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Veya bakın şununla şöyle şeyini nasıl desem yüksekliğini düşürebiliriz. Şununla şöyle sağa mesela bakın uzatabiliyoruz sağa sola şekilde. Mesela hemen şöyle küçük uzatalım. Tabi burada değerler vererek de kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani değer vermeyi biliyorsanız ben hani o biraz zoruma geliyor. Yani tutturamıyorum. Onun için kendim şöyle elimle büyütüyorum. Ona göre karar veriyorum. Zaten çoğunlukla bunu kullanıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu büyüttüm. Böyle güzel bir şey yaptım. Hatta şu kalınlığını biraz daha düşürelim. Çünkü bir evin tabanı için biraz fazla bence. Şöyle bir. Evet güzel. Hatta şöyle çaprazlama büyütelim. Şöyle. İdeal. Evimizin şu anda tabanını yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada videoda olduğumdan dolayı kasıyor. Çok özür dilerim. Bunu böyle düzlem üzerine böyle hareket ettirebiliyoruz çalışma düzlemi üzerinde. Mesela bunu kopyalayabiliriz. Böyle küp bir ev yapalım. Buna tıklıyorum arkadaşlar. İsterseniz şurada şu kopyala demek. Evet kopyala. İsterseniz buna tıklayarak kopyalayabilirsiniz. Veya klavyemizde kısaca aynı şekilde CTRL-C yapabiliriz. Şu anda kopyalandı. Aynı şekilde CTRL-V yapıyorum. Yapıştırmak için ve yanına geldi gördüğünüz gibi. Mesela bunu şuradan yönünü çevirebiliyoruz. Bakın eksi 90'da dursun mesela. Şöyle biraz da şeyini şundan da kaldırıp indirebiliyoruz. Şöyle boyutunla bir alakası yok bunun. Mesela tam şöyle şeyine gelsin gibi. Ve gördüğünüz gibi bu ikisi şu anda şöyle bir yan yana duruyor ama bunlar birleşmedi. Bir arada hareket etmeyecekler yani. Bir tane daha CTRL-V yapıp yapıştırıyorum arkadaşlar. Hatta durun bunu silelim, şunu kopyalayalım. Hani bunu dik yaptık. CTRL şöyle CTRL-V dedik. Ve geldi galiba. Evet gelmiş. Evet güzel. Bunu da aynı şekilde döndürelim arkadaşlar. Şurada bakın. Eksi 90 derece. Gördüğünüz gibi. Şöyle Biraz şurası kısa geldi. Buna durun, pardon. Şuraya da şuradan arkadaşlar şunu aşağıdan şöyle tutarak uzatabiliriz diye düşünüyorum. Tamam, güzel oldu. Şunu şöyle kopyalayalım. Aynı şekilde CTRL C CTRL Z. Hani kolayıma gelsin diye yapıyorum. Şunu da kenara çekelim. Zorluk olmasın. Şöyle çekelim. Şöyle. Aynı şekilde biraz geri geleceğim. Şimdi daha rahat yapabilmek için. Bunu da çeviriyorum. Eksi 90. Tam 90 dereceye ayarladım. Şöyle biraz şöyle şu tarafa doğru geçmek istiyorum arkadaşlar. Video dışında olduğumda gerçekten hiç kasmıyor. Şu an videoda olduğum için kasıyor. Şöyle. Bakayım, ideal mi? Çok güzel oldu. Şimdi tabii bir de delme mevzusu var. Yani kapıları falan nasıl yapacağız diyorsanız. Şunu hemen ben bir kopyala yapıştır yapayım. Şunu da şuradan bir alayım ben. Şöyle çevirelim sonra. Ha, pardon, şeyi bırakmışım. Heh. Tam 90 derecede. Şöyle. Şimdi ama biz bunun kapısını falan nasıl yapacağız diyorsanız. Bunda şöyle bir mantık var. Bakın burada boş olarak da var. Tabii her şeklin boşu var. Mesela biz şeylerimizi kare yapacağımız için bir kutu çekiyorum. Bunu dikdörtgen yapacağım şimdi. Hani şey olması için. Veya direkt böyle delebilirim. Bunu arkadaşlar bakın şu yukarıda bir yer geliyor. Şekil yazıyor. Altındaki şu şeye böyle beyaz gibi olan şeye tıklıyorum. Sonra bunu alıyorum. Ve şöyle. Hatta ilk önce şunları birleştirelim. Şu hepsini şöyle bir. Birleştirmeyi şöyle yapıyoruz. Bakın şurada gruplandır diyor. CTRL G. Siz buraya tıklayarak yapabilirsiniz. Bakın ve gruplandı gördüğünüz gibi. Bunları ben hareket ettirdiğimde bakın. Bak şu ikisi, bakın şu ikisini birleştirememişiz. Şunu da şöyle yaparsak aynı şekilde bakın. Şu an hepsinin içine aldı. Tıklıyorum. Ve tamam. Güzel. Bakalım. Şunu birleştirememişiz. Bu tek tek olmuyordu normalde ama şimdi neden oldu anlamadım. Umarım şu an hepsini almıştır. Bakalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz gibi evimiz tamamen birleşmiş ve kendi kendine oynuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şunu, cam pencere kısmını şöyle yapacağız. Bunu alıyorum. Şöyle yüksekliğini arttırıyorum. Şöyle yan dönelim. Dur, azıcık düşürelim. Çok şey yapmışız. Pencere yok. Bakalım. Şurası iyidir. Şimdi bunu böyle bunun içine getiriyorum arkadaşlar.
Bakın evet, camımız için burası güzeldir. Hatta durun bunu kopyalayalım. Bir tane yan tarafına yapalım. CTRL V, CTRL V. Hemen bunu aynı şekilde şöyle tam yan hizasına. Yani derse yeter arkadaşlar. Şimdi bu ikisi boş olduğu için buralar şimdi boşluk olacak. Şu ikisini de şöyle seçiyorum ve aynı şekilde birleştiriyorum. Ve izleyin şimdi. Gördüğünüz gibi buralar delindi. Çünkü onlar boştu. Boşla doluyu birleştirdiğimiz zaman deliniyor oralar. Aynı şekilde bir de böyle kapı yapalım. Direkt buradan boş kutuda çekebiliyorsunuz bu arada. Onu da belirteyim. Kapımızın uzunluğu şöyle olsun. Şurasını biraz genişletirsek güzel olur. Şöyle şunu birleştirelim. Şunu biraz düşürelim arkadaşlar. Şöyle. Heh. Kapımız da bu boyut için iyidir. Bakın diğer taraftan da geçmiş gördüğünüz gibi. Tabii diğer tarafa geçmesi lazım. Şöyle bunları da hepsini seçip birleştir diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu tarafta şöyle delindi. Bu şu anda hazır. Şimdi çatısını yapalım. Çatısında bakın piramit diye bir şey var burada hazır. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle direkt şu ölçüleri alalım. Bakalım 124'e 50, 123'e 50 şeklinde. Bunu tıklıyorum. 124'e 50, 124.50, 124 oluyor. Ha tamam, 124.50. Tamam güzel. Şu da 123'e 50'ymiş galiba. 23.50. Bırakıyorum. Ha. Tamam, gördüğünüz gibi şu anda galiba şeye uyumlu oldu. Bakalım. Şöyle biraz yukarı kaldıracağız galiba çatımızı. Evet. Ve evet, gördüğünüz gibi tam yukarı kaldırdığımızda tam yerine oturuyor arkadaşlar. Şöyle güzel de bir çatı oldu. Ha bu kapıyı isterseniz dekoratif olarak yapabilirsiniz. Ben şu an boş bırakmak istiyorum kapımı. Şimdi güzel bir çalışmamızı yaptık. Bunu nasıl kaydedebiliriz? Nasıl hesabımıza gelebilir? İlk çalışmamız bu olsun. Şuradaki TİNKERCAD logosuna bir kere basmanız yeterli arkadaşlar. Ve basıyorum. Ve Saving Your Work. Burayı çevirmemişler. Kısaca çalışman kaydediliyor diyor. Şu anda kaydediyor çalışmamızı. Birazdan bizi arkadaşlar ana sayfamıza gönderecek. Ve gördüğünüz gibi gönderiyor şu anda. Evet, çalışmamızdan çıktık. Ve gördüğünüz gibi şu anda bizi ana sayfamıza attı ve çalışmamız da buraya geldi. İsmini kendi garip koyuyor. Siz bunu değiştirebiliyorsunuz sonra da. Ve gördüğünüz gibi Glorious Club. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben buna şöyle bir şey başlatmak istiyorum. Ben kendimi sınıf oluşturdum. Bakın sınıflara tıklıyorum arkadaşlar. Sınıfımızın ismi YouTube Kırşehir Games. Yani YT Kırşehir Games. Tıklıyorum bakın. Bu sınıf kodunu bakın veyahut da şurada şu olması lazım. Şunu alıyorum. Şu Şu arkadaşlar B91H I V99 2 T1. Bu kodu arkadaşlar giriyorsunuz tabi. Buraya benim sizi kaydetmem lazım. Eğer grubuma gelmek istiyorsanız çok basit bir şey. Uygulama indirmenize falan da gerek yok arkadaşlar. Hiç bir Gmail falan filan da vermenize gerek yok. Sadece bana yorumlarda katılmak istiyorum. Yani şöyle ben size hatta açıklayayım. Yorumlarda yazmanız gereken, şöyle alta iniyorum. Birinci şartımız arkadaşlar, katılıyorum yazıp, yani gruba katılıyorsunuz, bir çekilişe katılmıyorsunuz. Katılıyorum yazıyorsunuz. Ondan sonra bana bir kullanıcı adı vermeniz lazım. Bakın göstereyim. Öğrenci ekle diyorum. Bakın adı, hem adını kendi adını da vermeyebilir, fark etmez. Bir de takma ad, kullanıcı adı vermesi lazım. Şöyle yapacağız, onu da göstereceğiz. Bakın mesela bir katılıyorum yazması lazım. Bir bana, mesela bana kendi ismini vermesi lazım. Ben mesela Necati Çoban ismim. Necati Çoban'ı yazıyorum. Sonra bana bir de kullanıcı adı vermesi lazım. Mesela kullanıcı adımda takma adım yani Necati 40 olsun mesela. Bana bu şekilde aynı şu birinciyi yazmanıza gerek yok. Şu şekilde bana yorumlar yazmanız yeterli. Mesela ben hemen öğrenciyi ekleyeyim mesela. Bunu nasıl kullanıldığını da göstereceğiz. Necati Çoban. Gördüğünüz gibi. Ben acaba inşallah bunu değiştirebiliyorum. Mesela Necati 40 yazdım. Heh, tamam oldu. Necati Çoban kullanıcı adıma Necati 40 koydum. Gördüğünüz gibi. Bakın göstereyim. Tabii siz bunu yazdığınızda ben bunu değiştireceğim. Değişiklikleri kaydet diyorum ve öğrencim başarıyla eklendi. Bakın oturum açma bilgileri Necati 40, Necati Çoban. Şimdi ben buradan çıkayım ve siz bu sınıfa nasıl gelebilirsiniz? Onları göstereyim. Tabii ben sizi ekleyeceğim buraya yorumları yazarsanız. Yoksa anlayamam tabii ki de. Şimdi çıktım. Ana sayfaya geldiniz diyelim. Şu anda çıkış yapıyorum ve geldi ana sayfaya. Ana sayfaya geldiniz. Ve sizi böyle bir yer karşılıyor. İlk başta gösterdiğiniz. Burası sınıfınıza katılın diye yeşil bir buton var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sınıfınıza katılına tıkladım arkadaşlar. Ve benden bir derse katıl öğretmeninizin paylaştığı kodu yazın diyor. Şu sizlere verdiğim kod var ya, merak etmeyin, bunu hem açıklama hem yorumlara sabitleyeceğim. Şu kodu arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Direkt kopyaladım ve yapıştırdım. B90 bu kodu giriyorsunuz ve sınıfıma git diyorsunuz. Bu kodu vereceğim ben sizlere. Bakın hoş geldiniz YT Kırşehir Games. Yani bu bizim sınıfımızın adı. Buraya siz takma adla katılmayacaksınız. Bu biraz uzuna gider. Bu sizi yorabilir. Takma adla katılın diyorum. Ve takma adınız nedir? Ben daha takma ad eklemiştim ya, Necati 40 diye. Şunu girmeyeceksiniz arkadaşlar. Şu Necati 40'ı gireceksiniz. İkinci verdiğiniz. Giriyorum. Necati 40 gördüğünüz gibi. Benim diyorum. Böyle birisi hemen gördüğünüz gibi otomatik algıladı.
Ve tabi şu an Necati 40, bu hiç böyle bir hesap açmanıza gerek yok. Hani basit bir şekilde bana yorumları yazacaksınız. İsminizi ve takma adı, kendi belirlediğiniz takma adınızı ve Necati Çoban. Bakın ben otomatik kaydetmiştim kendimi. Gördüğünüz gibi Necati Çoban olarak otomatik gözüküyor. Mesela dersler diyelim, bakalım gözüküyor mu acaba? Ne? Tamam, burada gözükmüyormuş. Gördüğünüz gibi hani bu kadar da basit bir şekilde sınıfa katılabilirsiniz. Ha, bunu eğlence amaçlı, kesinlikle bir şey yapmayacağım. Videolarda diğer TİNKERCAD dersleri videolarımızı inceleyeceğim yaptığınız projeleri. Orada kendinizi görebilirsiniz. Yorumlarda mesela beni incele diyerek hani daha öne geçebilirsiniz inceleme sırasında. Tabi yazmak isterseniz. Hiç öyle para falan vesaire, Gmail vesaire hiçbir şey yok. Sadece sizlerle verdiğim şu kodu giriyorsunuz. Yorumlara katılıyorum. Kendi isminizi verebilirsiniz veya atıyorum Gmail'inize veya profilinize koyduğunuz ismi de söyleyebilirsiniz. Mesela Sarı Kanarya koymuşsunuzdur ismini. Sarı Kanarya da diyebilirsiniz. Bu benim için fark etmez. Bir de bana bir kullanıcı adı vermeniz lazım. Mesela atıyorum Sarı Kanarya'dan girelim. Sarı Kanarya 15 mesela. Bana bunu diyebilirsiniz veya başka başka şeyler de diyebilirsiniz. Ama illa bir sayı olmak zorunda içinde. Onu da belirteyim. Aynı şekilde bu şekilde gelip sınıfa katılabilirsiniz. Bunu tamamen eğlence amaçlı, zorla yapmıyorum. Ama gelmek isteyenler gelebilir. O zaman arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız hepinize minnettar kalırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.